Bajau Kabilesi. Filipinler'deki Mercan Adaları'nda yaşayan bu topluluk kazıkların üstündeki evlerde veya teknelerde yaşamaktalar. Deniz ile iç içe olan bu topluluk yerlisi oldukları sulu takım adalarındaki anlaşmazlıklar yüzünden Malezya'ya göç etmişlerdir. Bajaular inanılmaz kabiliyete sahiptirler. Normal bir insandan daha fazla suyun altında kalabilirler. Hatta yetişkin bir Bajau uyku süresi hariç günün yarısını suda geçirir. Bajaular karaya sadece yakıt ve tekne onarımı için çıkıyorlar. Genellikle köy üyeleri avlanmak gibi birlikte yapılan genel işler nedeniyle yakın ilişki içindedirler. Ve bu köyler sık olarak kümelenmiş evlerden oluşmaktadır. Evler genellikle 1-2 metre yükseklikte ahşaptan kazıklar üzerine inşa edilir. Bajaular karayla bağlantılarını neredeyse tamamen koparmışlardır. Bunun haricinde hep denizde yaşarlar. Geçimlerini tamamen denizden sağlıyorlar. İnanılmaz bir çeşitlilik ile deniz ürünleri tüketerek sıra dışı bir yaşam sürüyorlar. Sadece 2,5 dakikada okyanusun 20 metre altında çıplak olarak dalış yapıp avını yakalayıp suyun üzerine çıkarıyor. Çocuklar ise doğduklarından itibaren denize adapte olmaya başlıyor.